Ee, sevgili izleyenler, şehirler arası otobüs terminali biliyorsunuz e, uzun yıllardır bir yerde hizmet veren bir terminalimiz var ama çok da böyle görseli, albenisi olmayan, şu son zamanlarda da Güney Çevre Yolu'nun olmasıyla, oluşturulmasıyla beraber otobüsün e, şehir merkezine geçmeden, önemli bir karardı bu. E, trafiği aksattırmadan Güney Çevre Yolu üzerinden terminale gidiliyordu. Bu da vatandaşlar üzerinde biraz sıkıntıya yol açıyordu. Şu anda tam Güney Çevre Yolu üzerine bir terminal çalışması başladı. İnşallah yakın zamanda da o da tamamlanacak ve şehre yakışır bir terminalimiz olacak.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın vizyon projeleri arasında yer alan ve şehrin yıllardır ihtiyaç duyduğu yeni şehirler arası otobüs terminali inşa çalışmaları başladı. Mevcut haliyle hem kent vizyonuna yakışmayan hem de ihtiyacı cevap vermeyen şehirler arası otobüs terminali Elazığ Belediyesi tarafından Güney Çevre Yolu Venk Kavşağı beş yüz metre ilerisinde yeniden inşa ediliyor. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın seçim vaatleri arasında yer alan ve Elazığlıların yıllardır beklediği şehirler arası otobüs terminali binası sekiz bin iki yüz yirmi altı metrekare kapalı, altı bin beş yüz elli altı metrekare yarı açık alana sahip olacak. Zemin dolgu ve sıkıştırma çalışmalarına başlanan yeni şehirler arası otobüs terminali modern ve konforlu yapısıyla şehrin gelecek vizyonuna değer katacak. Teknolojik donanımı ve sosyal donatı alanları açısından zenginleştirilen şehrin dışarıya açılan kapısı yeni terminal binası bünyesinde kırk iki adet bilet gişesi, on sekiz adet dükkan, iki adet restoran, kafe, büfe, mescitler, şoför dinlenme odaları, çocuk oyun alanları ve kırk dokuz adet peron yer alacak.